Merhaba arkadaşlar. Bugün antrenman modundayız. Bildiğiniz gibi bir önceki videoda fiziksel ekipmanları anlattım. Yani saldırı ekipmanlarını. Bu videoda da büyü ekipmanlarını anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Yine video uzun olmasın diye temel özelliklerinden bahsedeceğim ekipmanların. Detaylı şekilde anlatmayacağım. Detaylı açıklamalarını siz okursanız çok daha iyi olur. Yani buradaki temel özellikleri olan bu uyarlanabilir saldırı ve saldırı hızı var mesela. Hareket hızı var Gökkıran'da. Bunları zaten söylemiyorum. Direkt olarak en önemli özelliklerinin ne zaman alınması gerektiğini ve nasıl alınması gerektiğini, hangi durumlarda alınması gerektiğini anlatmaya çalışacağım. İlk ekipmanımız Büyülü Tılsım. Büyülü Tılsım ekipmanı benim çok sevdiğim bir ekipman gerçekten. Çünkü hem çok güzel bir bekleme süresi düşürmesi var hem de çok iyi bir mana yenileme özelliği var. Bu ekipmanın en önemli özelliği aslında maksimum bekleme süresi düşürme limitini yüzde beş arttırır. Bu şu demek oluyor. Normal şartlarda maksimum bekleme süresi düşürmeniz kırka kadar çıkar. Burada gördüğünüz gibi bekleme B S düşürme en fazla kırk oluyor. Ancak bu itemi aldıktan sonra limit yüzde beş artıyor ve beş bekleme süresi düşürme oluyor. Oyundaki en yüksek bekleme süresi zaten yüzde kırk beş olabiliyor düşürürseniz, yeterli ekipman alırsanız. Bu ekipman biliyorsunuz zaten Cyclops, Change gibi e, sürekli hasar veren ve yetenekleri becerilerinden gelen kahramanlara çok güzel oluyor. Ben Pharsa'ya da çok seviyorum mesela. Yani oyun ortasında almasanız bile ayakkabıyı sattıktan sonra ya da son itemde boş slotunuz varsa alınabilecek güzel bir ekipman kesinlikle. Mana yenileme ve B S düşürme olarak yazıyor zaten açıklamasında da. Bu ikisi gayet yeterli aslında. Şimdi geldik ikinci ekipmanımıza. İkinci ekipmanımız Cennet Tüyü. Cennet Tüyü ekipmanı hem saldırı hızı veriyor hem de ekstra büyü gücünüze oranla ekstra hasar veriyor. Burada pasifi çarpmadan gördüğünüz gibi büyü hasarı veriyor. Bir de bunun bir güzel özelliği daha, üç saniyeliğine ekstra yüzde altı saldırı hızı kazandırıyor ve beş yüke kadar birikiyor. Bunun beş yüke kadar birikmesi zaten yüzde otuz ekstra saldırı hızı veriyor. Yani büyü hasarlı temel saldırı. Ben bunu en çok Edith kahramanına yakıştırıyorum. Ulti attığında özellikle müthiş bir saldırı hızı kazanıyor. E, o yüzden çok faydalı oluyor. Tabii Julian'a da çok güzel oluyor. Şimdi geldik Kader Saati ekipmanımıza. Kader Saati ekipmanı birçok büyücüye aslında artık olmuyor gibi bir şey. Yani mesela şeye çok güzel yakışıyor şu an. Zhuxin kahramanına. Zhuxin kahramanı zaten biliyorsunuz sürekli yasaklanan kahramanlardan biri. Son paylaştığım Reels videomda istatistikleri paylaşmıştım. En çok yasaklanan, seçilen ve en çok kazanan kahramanlara Zhuxin maşallah listeden inmiyor yani. Bu ekipmanın özelliği şu. Siz rakibe hasar vurdukça, büyü hasarı tabii ki, size ekstra savunma veriyor. Bu çok çok güzel bir özellik. Yani Hylos'un zaten ana itemlerinden biri Kader Saati. Tercih edilirse çok çok iyi oluyor. Çünkü manası ve Hylos'un pasifiyle birlikte Zhuxin kahramanına çok güzel oluyor. Bunun en güzel olayı kesinlikle savunma veriyor olması.
Siz büyü hasarı verdikçe zaten bu etki de altı yüke kadar birikebilir. Bir diğer özelliği de bu ekipmanın canınız ve mananız ikisini ayrı ayrı değerlendiriyor buradaki açıklamada. Canınız yüzde ellinin altına düştüğü zaman canınızı yeniliyor. Mananız yüzde ellinin altına düştüğü zaman mananızı yeniliyor. İkisini de ayrı ayrı yeniliyor. Eskiden sanki birlikteydi diye hatırlıyordum. Güncellemişler. Güncellemede kaçırdım ben onu. Ama okumadım öyle bir şey. Geldik gök kıran itemine. Maalesef benim yine asla ama asla <laughs> almayın dediğim item. Saldırı ekipmanında anlatırken de aynı şeyi söylemiştim. Yani evet, birçok büyücüye aslında iş yapıyor ama itemi o kadar her kahramanı alıyoruz ve o kadar her kahramanda aynı işi yapmıyor ki. Her oyunda diyeyim, her kahramanda demeyelim. Her oyunda aynı işi yapmıyor ki. Yani geride olduğun maçta bile gök kıran alıyorsun. Bir önceki videoda anlatmıştım ama tekrar anlatayım. E, pasifi şu: canı yüzde dördün altına düşen kahramanlara tek atıyorsunuz. Canı yüzde dördün altına düştükten sonra canı yüzde dördün altına indiği an vurduğunuz herhangi bir hasar onu idam ediyor. Toplam seksen yüke kadar birikiyor ve bu seksen yük her on yük yüzde bir daha fazlayken canı idam etmenizi sağlıyor. Yani en fazla rakibin canı yüzde on ikideyken idam edebiliyorsunuz. O da full yükteyseniz. E tabi full yük olmak o kadar da kolay değil. Şu an on yük, yirmi yük. Şimdi göstereceğim hemen. Öldüğünüz zaman pasifiniz gidiyor. Pasifiniz düşerse de item işe yaramıyor gördüğünüz gibi. Çok kill alamadığınız ya da çok fazla öldüğünüz maçlarda maalesef ekipman çalışmıyor ama ısrarla sıfır sekiz sıfır dokuz oynayıp ekipmanı satmamaya yeminli arkadaşlarımız var. Onlara başarılar diliyorum ve devam ediyorum. Bir sonraki ekipmanımız Fani Zaman. Fani Zaman ekipmanı çok fazla büyücülere tercih edilen bir kahraman değil ancak hani Zes kahramanına tercih edildiğini görüyorum ben. Ancak ben pek uygun bulmuyorum. Hani Zes, e, evet hani saldırı veriyor, can veriyor ama mesela Zesk'in bence canla o kadar da bir işi yok. Hani can, can vermese de olur. yüzde on beş bekleme süresi düşürme veriyor. Zaten pasifi için alıyorsunuz yani bunu. Ama bence fani zaman almaktansa büyülü tılsım itemini almak çok daha mantıklı geliyor. Hem daha fazla büyü gücü veriyor, yüzde yirmi bekleme süresi düşürme ve çok da güzel bir mana yenileme özelliği veriyor. O yüzden ben fani zaman yerine bunu tercih ediyorum. Zaten onun dışında çok da büyücülere tercih edilen bir ekipman değil. Genelde tank büyücü ya da bazı tanklara, Franco'ya falan alanlar var da bilmiyorum, ben biraz onu fantezi görüyorum. Tigreal'e, Franco'ya. Bir de arkadaşlar ilk itemden alıyorlar. Hani o kadar önemli. Yani asist almadan üzerinde fani zaman bulunduruyor. Fani zamanın pasifi öldürmek veya asist almak. Eğer sen kill alamıyorsan, asist alamıyorsan fani zamanı çalıştıramıyorsun demek. Ya bir ekipmanın pasifini de çalıştıramıyorsan ekipmanı tutmanın pek bir anlamı yok açıkçası. Şimdi geldik kış tacı ekipmanımıza. Kış tacı ekipmanında e, yine saldırı ekipmanlarındayken bahsetmiştim. Yani güzel oluyor aslında ama çok da sevdiğim bir ekipman değil benim. Çünkü evet tamamen hasarı absorbe ediyorsunuz. Baitlemek için güzel oluyor. Ancak takım arkadaşınız yoksa Maalesef işe yaramıyor. Bu ekipmanın en güzel olayı kesinlikle bütün hasarı tamamen absorbe ediyor. Ancak sizi de hiçbir şey yapamaz halde bırakıyor. iki saniye boyunca siz de hiçbir şey yapamıyorsunuz. Onlar da size hiçbir şey yapamıyor. O iki saniyede e, takım arkadaşlarınızın ya da rakibin ne yaptığına bağlı olarak çok fazla şey değişiyor ya da sizin yaptığınız hamleye göre. E tabii çok yakışan bazı büyücülerimiz var. Odette mesela çok iyi oluyor bence ultisiyle. Ultisine bastıktan sonra Odette'i tekrar kullanabiliyorsunuz çünkü. Hala devam ediyor ultisi. Ultisi bozulmuyor. Böyle bir avantajı var. Ama yine de bana sorarsanız hani daha etkili ekipmanlar var. Rakibe göre şimdi alınması gereken daha önemli bir ekipman varken kış tacını almam mesela ben. Alanlara iyi oyunlar diliyorum yine. <laughs> Şimdi geldik Adalet Kılıcı'na. Adalet Kılıcı'ndaki olay büyü nüfusu. Büyü nüfusu rakipte savunma kasan kişiler varsa işe yarar. Yani büyü savunması kasan kişiler varsa işe yarar. Evet, seviye atladıkça kahramanların savunmaları da artıyor. Nişancıların da büyü savunmaları ve fiziksel savunmaları var. Bunlar da her level atladıkça artıyor. Ama oyun sonu olmuş ve hala kimsede şu büyü savunmaları yoksa hemen gösteriyorum. Athena, parlak zırh. Burada yani kahini görmem pek ama bunlar da sayılabilir. Kahin, kemer ve lanetli miğfer. Bir de özellikle belirtmek istiyorum. Şu ekipman varken sanki rakibin büyü savunması yokmuş gibi davranıp adalet kılıcını en sona bırakan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar eğer takımınızda iki tane üç tane büyücü varsa rakipteki nişancı erkenden şu ekipmanı alabilir. Ve bu ekipmanı aldığında adalet kılıcınız olmadan sizin onu kesmeniz gerçekten çok zor oluyor. Yani baktınız rakip erkenden almış Midas'ın kılıcını, nişancısı ya da savaşçısı. Siz de alacaksınız adalet kılıcınızı, keyfinize bakacaksınız. Rakibin büyü direncini yüzde kırk kırıyor. E bu da çok etkili oluyor tabii ki. Bu da tabii ki e, korkunç silah gibi artıyor. Bunun yüzde yirmi ile sınır, yüzde yirmi ile sınırlıymış bu. E, sıfır nokta sıfır bir artıyor her vurduğunuzda. Rakip büyü savunması varken kesinlikle almanız gereken bir ekipman. Şimdi geldik kutsal kristale. Ya bu ekipman ya çok güzel oldu. Değişti bu ekipman. Eskiden böyle değildi. Çok güzel oldu kesinlikle. Ancak şimdi de şöyle bir problemimiz var. Kutsal kristal aldığı için herkesi kesebileceğini düşünen arkadaşlarımız var. Sadece kutsal kristalim yok diye hasar veremeyeceğini düşünen arkadaşlarımız var. Öyle bir şey yok. Siz yine hasar verirsiniz. Bu ekipmanın özelliği en yüksek büyü gücüne sahip olmak. Yani tekleyen bir kahramansanız ya da oyun uzamış ve rakipte çok fazla büyü savunması var, adalet kılıcı aldığınız halde yetmiyor. Kutsal kristale başvurabilirsiniz. Tabii bunu biraz daha önceden planlamanızı öneririm. Yani şu şekilde bu ekipmanı alabilmek için şöyle göstereceğim. Bu ekipmanı alabilmek için önce şunu, sonra yine bunu alıyorsunuz. Sonra kutsal kristali alıyorsunuz. Ancak burada kutsal kristali alırken beklemeniz gerekiyor. bin üç yüz altmış altın daha beklemeniz gerekiyor. Ya bu çok değil Ama son ekipmana bırakılacak bir ekipman değil. Çünkü son ekipmana bıraktığınızda sizin kutsal kristali almak için iki bin yüz seksen altın biriktirmeniz gerekiyor son itemde. O yüzden planınızı biraz önceden yapın. Yapabilirseniz rakibin savunmasına göre onu ayarlarsınız. Yapacağınız şey şu. Son üç slotunuz boşken alın ki üç büyü gücü ekipmanını da alın. Artı kırk beş büyü gücü veren küçük parçasını alın. Daha sonra beş yüz kırk altın biriktirip direkt olarak kutsal kristalinizi slotunuza yerleştirin. Bu şekilde çok yüksek hasarı ve kademeli bir şekilde almış olursunuz. Yani çünkü bin altın biriktirmek kolay değil. bir dakika, bir buçuk dakika hasarınız hiç artmadan kalıyor. Çok da sağlıklı bir durum olmuyor tabii ki. Şimdi geldik konsantre enerjiye. Konsantre enerji hibrit can çalma veriyor. Hibrit can çalmadaki kasıt şu. Temel, yani hem temel becerileriniz hem de yeteneklerinizle can çalabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an çok fazla büyü gücüm olmadığı için can çalamıyor görünüyorum ama çalıyorum. Yavaş yavaş artıyor gördüğünüz gibi. Bir de becerilerimle vurduğum zaman zaten direkt olarak görünecek şekilde artıyor. Şöyle hatta göstereyim temel beceriyle can çalmayı da. Bu şekilde artıyor hemen. Onun dışında bir de çok güzel bir özelliği var. Büyü hasarı vurduktan sonra büyü gücünü beş arttırır. Bu etki beş yükle beş yüke kadar birikebilir. Burada söylediği şey şu. Sürekli hasar veren bir kahramansanız, mesela C Y C gibi ki ben çok yakıştırıyorum C Y C'ye ya da elimde bulunan şu an Harit gibi. Bu ekipmanla siz her hasar verdiğinizde bu saldırının yetenek olması gerekiyor. Sadece yetenekleri kabul ediyor. Temel saldırıları kabul etmiyor. Yetenekle vurduğunuzda yüzde beş arttırıyor ve altı yüke kadar birikiyor. Yani yüzde otuz ekstra büyü gücünüz oluyor. Bu yüzden sürekli hasarı olan kahramanlar da çok çok iş yapıyor. Hele bir de can ve can çalmasıyla tabii ki çok çok etkili bir item. Şimdi geldik Buz Kraliçesi'nin değneğine. Yani benim çok da sevdiğim bir ekipman değil açıkçası. Evet, çok güzel olan kahramanlar var. Ama biz kullanmayı çok bilmiyoruz bunu. Hani biz şey yapıyoruz. Her maç Buz Kraliçesi'nin değneği alalım. Mesela Aurora oynuyoruz. Şu an en popüler büyücülerden birisi Aurora. Aurora oynuyoruz. Her maç bu Buz Kraliçesi'nin değneği alıyoruz. Rakipte eğer zaten çok hızlı hareket eden kahraman varsa siz zaten beceri tutturmakta zorlanacaksınız ve onda zorlandığınız gibi bir de onu yavaşlatsanız bile adam zaten mesela linkle siz linki istediğiniz kadar yavaşlatın. Adam duvardan duvara atlayıp gidiyor. Atlayıp gidiyor. Siz ona ne yapabilirsiniz ki? Yani Buz Kraliçesi'nin değneği almak yerine kan kanatları alırsınız. Birazdan anlatacağım. En azından size saldırdığında biraz sizi savunur. Buz Kraliçesi'nin değneğini almanız gereken maç rakipte tanki kahramanlar varsa, yani savaşçıları hantal kahramansa, ormancısı hantal kahramansa, tank da aynı şekilde çok hızlı hareket edebilen bir tank değilse Buz Kraliçesi'nin değneğini alırsınız. Adama oyun oynatmazsınız. Oyunu zehir edersiniz. Bilenler bilir, bundan birkaç sezon önce Yve kahramanı çok popülerdi. Ya yürüyemiyorduk ya, resmen yürüyemiyorduk. Yani başka açıklaması yok Buz Kraliçesi'nin değneği yüzünden. Pasifi de şu şekilde hemen göstereyim.
Bu şekilde altında buz işareti çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu onu yavaşladığı anlamına geliyor. Altında bir beyazlık oluyor. Yavaşlatmış oluyorsunuz yani buz kraliçesinin değneğiyle. Az önceki anlattıklarımı buna göre söyleyin. En baştan söylemem gerekiyordu. Bunu biraz geç kaldım ama. Bu yüzden buz kraliçesinin değneğini her, her maç almak yerine rakibe uygun şekilde alırsak çok daha etkili bir item olur. Ki zaten kötü bir item değil yani. Artı hareket hızı veriyor, can veriyor, beceri can çalması veriyor. Gayet de güzel bir item ama yerinde kullanılırsa tabii ki. Şimdi geldik parlayan asa ekipmanına. Arkadaşlar neden parlayan asa almıyorsunuz diyorum. Neden diyorum. Diyorlar ki ben zaten tek atacağım, benim parlayan asaya ihtiyacım yok. Ya kardeşim, rakipte vahamat arası varsa atamazsın. Çok önde değilsen atamazsın. Hemen anlatıyorum sebebini. Bu ekipman çok güzel bir özelliğe sahip. Rakibin can yenilemesini yüzde elli düşürüyor üç saniyeliğine büyü hasarı verdiğinizde. Ya rakipte Angela varsa, rakipte Estes varsa, Matilda varsa, Rafaela varsa neden almıyorsunuz? Rakipte can yenileyen bir kahraman varsa bunu alacaksınız. Başka çareniz yok yani, bunu almak zorundasınız. Bir Vahamat arası alıyor. Vahamat arasının pasifini anlatacağım birazdan. Adam öyle bir kalkan kazanıyor ki sen Eudora ile tek atamıyorsun. Niye? E adamda Vahamat arasının pasifi var. Atamazsın ki ona tek. Çok önde değilsen. Hani öndeysen belki yine atarsın da. O kadar öne geçmek de çok kolay olmuyor yani. Ben Eudora'yım. Ben tek atacağım. Neden parlayan asa alayım? Ben Kagura'yım. Ben tek atacağım. Neden parlayan asa alayım? Maalesef öyle bir oyun değil arkadaşlar. Tek atmak istiyorsanız bunu almak zorundasınız. Rakipte o kadar can yenileyen kahraman varsa. Başka çareniz yok. Ayrıca bir diğer güzel özelliği de rakibi üç saniye boyunca yakıyor ve onun maksimum canına oranla hasar veriyor. Yani rakipte tank kahramanlar çoksa, mesela şöyle göstereyim. Buna vurduğu hasar kırk, buna vurduğu hasar otuz üç. Rakibin canı ne kadar yüksekse maksimum canı, yani maksimum canındaki kasıt azalmadan toplam canı tamamen. Ne kadar yüksekse o kadar hasar vuruyorsunuz. Rakipte tanki kahramanlar varken kesinlikle ve kesinlikle almanız gereken bir ekipman. Ben birçok büyücüye ilk item alıyorum bu ekipmanı. Ben çok da severek kullanıyorum. Çok güçlü bir ekipman gerçekten yani. Rakibin maksimum canına oranla hasar vermek ve onun can yenileme etkilerini azaltmak çok muhteşem bir özellik. Lütfen alalım arkadaşlar. Rakip de şu ekipmanı, Vahamat arasını aldığını gördüğünüzde bir destek kahramanının, can yenileyen bir kahramanın, hatta buna bile gerek yok. Hasım pençesini gördüğünüzde, konsantre enerjiyi gördüğünüzde ya da alfa gibi çok yüksek can yenileme özelliğine sahip kahramanlar gördüğünüzde alın parlayan asanızı, keyfinize bakın. Hangi kahraman olduğunuz gerçekten önemli değil. Bir şekilde çalışıyor. Hani size yaramasa bile, siz tekleyemeseniz bile takım arkadaşınızın onu öldürmesini kolaylaştırıyor. Can yenileme etkisi azaldığı için o rakibin. Asist alırsınız, oyun kazanırsınız. Teklemek için değil, oyun kazanmak için giriyoruz oyuna. Her zaman tekleyeceğiz diye bir kural yok. Şimdi geldik Starlium Tırpanı'na. Starlium Tırpanı genelde suikastçı kahramanlara çok güzel oluyor. Ee, Karina zaten bunların başında geliyor Starlium Tırpanı'nın.
Starlium tırpanının özelliği şu. Önce almadan önce göstereyim.
Bu kadar odaklaşarttı.
Diğer şu Zilong'da göstereceğim. İkinci beceriye bastığımda bu kahramanla gelişmiş temel saldırı oluyor ve saldırım dört yüz yirmi beş vuruyor.
Rakibim.
Normalde yüz vuruyor. Ben bu ekipmanı aldıktan sonra normal vuruşum yine yüz ama beceri kullandıktan sonra, bakın burası önemli, dört yüz artı iki yüz küsür de bir gerçek hasar verdi.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
Buradaki olay bu. Yani bu ekipmanla yetenek attıktan sonra beceri kullanmak zorunda olduğunuz kahramanları kombinlemeniz gerekiyor.
Şeyde olan her şey mühürler.
Karina bunların başında geliyor biliyorsunuz. Karina birinci beceriye bastığında, e, temel becerisini geliştiriyor. Dans moduna geçiyor. Sonra rakibe temel saldırı vuruyor.
Beni yakalayamaz.
Yani hem beceriyi kullanmış oluyorsunuz, sonra da mecbur temel saldırıyı kullanmış oluyorsunuz. Bu yüzden Starlium Tırpanı çok iş yapıyor. Aynı şekilde şu an görmüş olduğunuz Harith kahramanı.
Vay be! Dış dünya olmalıymış.
Bu da beceriyi kullandıktan sonra temel saldırısını geliştiriyor. Kendisi zaten geliştiriyor kendi özelliğinde. Bir de siz gidiyorsunuz ekstra Starlium tırpanının pasifiyle vuruyorsunuz.
Hayret! Bu kadar odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Muhteşem bir kombin oluyor. Temel saldırıyı güçlendirdiği için. Yani Amon'a da tercih edenler var. Amon'un becerilerini sık kullanıldığı için.
Şey, her şey mühürlenmeli.
Ancak ben gerek görmüyorum nedense. Amon'un temel becerilerinde, bak mesela şu an Harith kahramanında olduğu gibi Harith kahramanının özelliği ikinci beceriye bastıktan sonra temel saldırısının güçlenmesi.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim.
Ama Amon'da öyle bir durum yok. Ama mesela Julian kahramanında üç beceriyi kullandıktan sonra temel becerisi gelişiyor. Ona da tercih edilebilir bir ekipman. Şimdi geldik kan kanatları ekipmanına. Kan kanatları ekipmanını ben gerçekten çok seviyorum. Özellikle sizi sürekli olarak dürten kahramanlar varsa rakipte hem kalkan hem de hareket hızı veren çok mükemmel bir ekipman.
Hayret! Bu kadar
Pasifi şu şekilde çalışıyor. Şu an gördüğünüz gibi üzerimde kan kanatlarının kalkanı var. Ben geliyorum. Buradan hasar yiyorum.
Bu tavırların beni üzüyor.
Ve burada bir bekleme süresine giriyor. Girdi mi? Girmiş, evet, tamam. Bir de kalkan kaybedildikten sonra ekstra hareket hızı veriyor. Ve şu an yirmi saniye sonra benim kalkanım tekrar yenileniyor.
Seni dünyanın sonuna kadar can.
Bu neye göre daha yüksek kalkan veriyor? Şu an sekiz yüz artı yüz yirmi sekizdi gördüğünüz gibi. Şimdi kutsal kristal alıyorum ve şimdi göreceksiniz ne kadar çok kalkan verdiğini.
Vay be! Dış dünya
Direkt gittim en yüksek büyü gücünü aldım. sekiz yüz artı altı yüz yetmiş iki.
Beni yapamazsın.
Yani ne kadar çok büyü gücünüz varsa o kadar çok kalkanınız oluyor. Ki zaten siz de büyü hasarı veren bir kahramansanız, büyü ekipmanlarını çıkıyorsanız yüksek bir kalkana sahip olacaksınız. Rakip sizi dürttüğünde gerçekten çok etkili oluyor.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
Tek yiyebileceğiniz kahramanlar varsa Saber gibi alırsanız en azından oyun başı, oyun ortası, ki zaten siz büyü ekipmanı çıktıkça hani burada can veren ekipmanlar var, illa işte onlar da alınıyor ve kalkan etkisi de artıyor.
Bu kadar odaklanman gözlerimi...
Ölmüyorsunuz.
Bu tavırların beni üzüyor.
En azından bir saniyelik, yarım saniyelik, hani ışından atmak için, ulti atmak için, e, çok ihtiyacınız oluyor bu zamana, bu cana.
Bana minnet gibi.
Bu şekilde ben çok seviyorum. Hatta bununla ilgili yine en son bir kombinden bahsedeceğim. Oyun uzadığında ne yapılabilir diye bunu anlatacağım. Şimdi geldik Job ekipmanımıza. Ya Job ekipmanı gerçekten güzel ama biz bir tık yanlış yapıyoruz sanki.
Vay be, dış dünya oldukça havalıymış.
Hani ben de yapıyorum aslında. Yani Job'un e, olayı sektirmek. Mesela ben Zesk kahramanına Job alındığını görüyorum. Ya evet, bekleme süresi düşürme açısından gayet güzel bir ekipman. Ancak hani pasifini kullanamadığımız bir ekipmanı ben sevmiyorum maçlarda. İkinci becerisiyle vurduğunuzda Zesk'in gayet iş yapıyor. Ama ne kadar etkili bilmiyorum, ben pek doğru bulmuyorum açıkçası. Benim gözümde mesela en çok yakışan kişi Novaria kesinlikle. Zaten ikinci becerisiyle vuruyor en yüksek hasarını ve ondan öncesinde farklı bir yeteneğini kullanmamış oluyor genelde. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi ben bunu kullandım. Jop'un pasifi devreye girmez artık. altı saniye. Yani şöyle, bu beceriyle hasar vurduktan sonra artık altı saniye boyunca Jop'un pasifi yok. E, Novaria'nın ikinci becerisi de altı saniyeden daha uzun bir sürede hasar verdiği için Novaria ile her hasar vurduğunuzda e, rakibe çok güzel bir Job patlaması vermiş oluyorsunuz. Evet, Job da bu şekildeydi. Şimdi geldik akıllı asa itemine. Akıllı asa itemi e, birçok kahramana müthiş derecede ekstra ekstra güç veriyor. En başta Gusion olmak üzere, sonrasında Amon, Change, Cyclops müthiş derecede bir güç veriyor. Pasifi şu şekilde: büyü hasarı verilen rakibin büyü direncini iki saniyeliğine üç azaltıyor. Bu etki üç yüke kadar birikiyor. Sizin hasarınız her seferinde artıyor. Az önce gördüğünüz gibi. Bu yüzden sürekli hasarı olan kahramanlar için özellikle e, aşırı derecede güzel bir ekipman. Gusion zaten biliyorsunuz bıçakları beşerli beşerli attığı için, Cyclops'un balonları beşli bir şekilde gittiği için ekstra ekstra güçlü oluyor. Şimdi geldik Vaha Matarası ekipmanına. Kahramana çok güzel bir iyileştirme etkisi veriyor. Estes, Angela, Matilda, hatta ve hatta Lolita'nın o küçücük kalkanına bile iyileştirme etkisi saydığı için, can yenileme ve kalkan etkileri diyor çünkü. Çok yüksek bir kalkan vermese de şu pasif maalesef ki bizi mahvediyor arkadaşlar. Kutsama. Can basılan veya kalkan verilen bir dost kahraman. Yani ben Lolita ile bir kişinin yanında durdum. Pasifim sayesinde ona kalkan gitti. O takım arkadaşımın canı yüzde otuz beşin altındaysa o dost kahramana üç saniyeliğine bin beş yüz kalkan verilir. Bu gerçekten çok fazla. bin beş yüzü biz az görüyoruz ama bin beş yüz gerçekten az bir şey değil yani, rakam değil yani. bin beş yüz çok fazla arkadaşlar. Sen şimdi bu bin beş yüzü parlayan asa ya da Atlantis ya da Ayaz alıp yedi yüz elliye düşürmek varken sen diyorsun ki ben diyorsun kutsal kristal alırım, umutsuzluk alırım. Ben o bin beş yüzü zaten teklerim. Adamın canını tekleyeceksin, bir de bin beş yüz daha tekleyeceksin yani sen. Gerçekten olmuyor. Can yenileme etkisini azaltmak zorundasınız. Yapacak bir şey yok. Tabii bunun da bir bekleme süresi var. Bu etki altmış saniyeye kadar bekleme süresi oluyor. Yani bir kişinin kalkanı gittiyse eğer, yani dost kahramanın canı düştü, Vaha Matarası'nın pasifi devreye girdiyse ve kalkan kazandıysa altmış saniye sonra tekrar tetiklenebiliyor bu durum. Bir zahmet o kadar da olsun yani. Bu kadar güçlü bir ekipman. Ben ilk item almadıkları için kızıyorum bu itemi. Arkadaşlar eğer tek vasfınız Yani tek vasfınız derken yanlış anlaşılmasın. Kahramanın tek özelliği can yenilemekse, takım arkadaşlarına can basmaksa, Estes, Angela gibi bu ekipmanı ilk item almak zorundasınız. Gerçekten zorundasınız. Çünkü bu ekipmanın pasifiyle bu ekipmanı dakika beşe kadar bitirirsiniz ve dakika beşten sonra bu ekipmanın pasifiyle takım arkadaşlarınız o kadar öne geçiyor ki anlatamam. Ama maalesef çok dikkat edilmeyen bir husus. Diyecek bir şey bulamıyorum. Mesela e, şeye çok kızıyorum ben. Bence Lolita'ya ilk item alınmasın Bahamut arası. Hani o kadar da değil. İlk item alınacak kadar değil kesinlikle. Önce bir savunmamızı çıkalım, ondan sonra alırız. Ne acelesi var? Gerçekten o kadar acelesi var mı yani Bahamut arasının? Çünkü sen Lolita'sın. Önde durman gerekiyor. Ama Angela'da önde durman yanlış. O yüzden ilk item çık ki takım arkadaşlarına faydan olsun. Çünkü sen zaten geride duruyorsun. Sen bu it sen can yenileyen bir kahramansın. yüzde on iki iyileştirme etkisi veren bir itemi almayayım diyorsun. Öyle bir şey olmuyor maalesef. Geldik sıradaki ekipmanımız. Dilek Feneri. Maalesef bu ekipman benim zannettiğim kadar da tercih edilmiyor. Ben çok hayret ediyorum bu duruma gerçekten. Çünkü benim gözümde gerçekten üst düzey güçlü bir ekipman. Hala biz şeydeyiz ama. Ben onu anlamıyorum gerçekten. Ben Job alayım, ben kutsal kristal alayım. Adaletimi aldım zaten. Ben zaten tekleyeceğim. Kanka öyle bir şey yok. Sen rakipte hiç üç tane tanki, dört tane tanki kahramanla oyun oynadın mı? Adamlar gidiyorlar X P'ye tank alıyorlar. Ormana tank alıyorlar. Tank zaten tank alıyorlar. Bir de gidiyorlar nişancıya böyle Brody gibi savunma çıksa bile çok güzel hasar veren bir nişancı çekiyorlar. Hadi kes bakalım, kesebiliyorsan sen o ekipmanlarla. Dilek Feneri'nin pasifi şu. Sizin verdiğiniz sekiz yüz hasarı. Ancak bu hasarı şöyle düşünmeyin. Ah, rakip zaten savunma almış. Ben zaten becerilerimle sekiz yüz hasar veremem değil. Sizin hasarınızı direkt olduğu gibi veri, olduğu gibi hesaplıyor. Yani rakibin savunmasını hiçe sayıyor bunu hesaplarken. Rakip istediği kadar savunma çıksın. Sen normalde bin mi vuruyorsun? Sen bin vuruyormuşsun gibi pasifi çalıştırıyor bu ekipmanda. Pasifi şu şekilde. Siz her sekiz yüz hasar verdiğinizde rakibin maksimum canının, en güzel olayı bu zaten. Ve az bir oran da değil arkadaşlar. yüzde on, yüzde onu kadar hasar veriyor. Ya bu da şu demek oluyor. Zaten iyi bir hasar kastıysanız neredeyse vurduğunuz her büyü becerisiyle sekiz yüzden fazla hasar veriyorsunuz. Rakibe vurduğunuz iki beceriyle siz bin altı yüz hasar veriyorsunuz ve rakibin canını vurduğunuz hasar hariç yüzde yirmi daha düşürüyorsunuz. Bir önceki oyundaki belirttiğim canavar avcısında belirtmiştim yanlış hatırlamıyorsam. En yüksek can veren ekipmanlar lanetli miğfer, gardiyan miğferi ve alacakaranlık zırhı. Bu ekipmanları almış bir kişi, iki kişi varsa sizin onları kesebilmeniz için bu iteme ihtiyacınız var. Çünkü bu item rakibin canı ne kadar çoksa o kadar çok hasar vuruyor. Tıpkı parlayan asa gibi. Bu yüzden de alınması gerekiyor, yüksek cana sahip kahramanlar varken. Şimdi geldik son büyü iksiri. Büyü iksirini bir önceki videoda da demiştim. Hani saldırı iksirinde burada güç iksiri vardı. Güç iksirini hemen almayın demiştim. Burada da yine aynı şekilde söylüyorum. Eğer hesap yapamıyorsanız, paranızın ne kadar biriktiğini, bir sonraki iteme ne kadar paranız yeteceğini bilmiyorsanız, bilenler zaten de demek istediğimi anlayacaktır. Büyü iksiri çıktığı zaman burada üstte şu şekilde göstereyim. Büyü iksiri devreye girdim ya. Tüh, neyse. Bütün ekipmanları aldınız ve büyü iksiri çıktı. Şu an ben aldığım için çıkmıyor da siz almamışsınız ve büyü iksiri çıkmış gibi görün. Büyü iksiri çıktığında gelin, özellikle esrarlı botlar alan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Ayakkabıyı satıyorsunuz arkadaşlar. Bakın en kötü ihtimalle, en kötü ihtimalle kan kanatlarını alıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsanız bile. Ama yok, ben daha iyi bir performans göstermek istiyorum diyorsanız önce ölümsüzlüğü öneriyorsunuz. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Sonra büyü ekipmanlarından kış tacını önerip ölümsüzlüğe tıklıyorsunuz. Sonra geldiniz, kuleye girdiniz ya da savaştınız. Hasar alıyorsunuz. Öldükten sonra yapmanız gereken şey şu. Bunu satıyorsunuz. Bunu alıp buradan tekrar dondura basıyorsunuz. Buradan kurtulduktan sonra büyü iteminden artık bununla işiniz kalmadı. Büyü iteminden kan kanatlarını alabilirsiniz. Çünkü zaten siz artık oyun sonu olmuş. Çok fazla e, büyü itemi çıkmışsınız ve aşırı derecede fazla kalkan kazanacaksınız. Ya ben çok hızlıyım. Ben kış tacını kullandıktan sonra kış tacını satar, hemen kan kanatlarını da alırım diyorsanız, ki zaten oyun o kadar uzamışsa paranız da yetiyordur muhtemelen. Hemen yapın. Hani ben savaş bittikten sonra dedim ama yapabiliyorsanız tabii ki de hemen yapın. Çok daha güzel olur. Çok da iyi olur yani. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bayağı uzun oldu video. Ee, buraya kadar izlediyseniz beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. İyi akşamlar.